Max energy!
What am I doing here? Oh, here, oh, here.
A few moments later.
Ooh, I like it cut, G.
I am his and he is mine. In the end, it's him and I, him and I.
Yerdeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
I'm gonna catch you! Look, my favorite brawler! Oh, one for the collection.
Beni de koymuş lan.
Efekt verdim kendime.
Strom V S'sini çok seviyorum.
At ulan at!
Tamam lan, ne bağırıyorsun? Aa.
Lan bana değil hayvan herif! Ananı belliyim Sabri!
Efendim kendine geliyor.
Yok yok gelmiyorum. Hala uyuyorum.
Kalk lan kalk. Şuna bak nasıl da rol yapıyor. Kalk hadi. Askerlik yan gelip yatma yeri değil. Bu var hemşire bunun.
Vallahi bir şey yok komutanım. Yakınında bomba patlayınca altına sıçmış korkudan. Pişik olmuş sonra da. Yürüyemeyince de sedyeyle getirmişler.
Püh! Ulan ne biçim askersin sen? Arkadaşların ne halde görmüyor musun? Pişik oldun diye gazi madalyası mı takacağız hıyar?
Qu'il part très souvent travailler.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli, bir tenhada can.
Enemy spotted.
Oh shit. Yeah, boy.
It was at this moment that he knew.
Adios, amigo.
Yippee!
Oh my God! Celebes Production.
Arkamdan sıkanlara bir mesaj göndermek istiyorum. Vurursunuz eyvallah da. Ölmezsem sıkıntı. Hadi bakayım.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Tam kiedy skończy się ten stan. Koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Tam kiedy skończy się ten stan.
Davul çalsın zurna, hadi oyna. Davul çalsın zurna, hadi.
It's slow. Wait, you you know.
Do my dance in these thousand dollar pants. Wanna see me do my dance in these thousand dollar pants. Whole lot of choppers on your ass. Whole lot of choppers on your ass.
Stranger.
I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay!
Um. Breathe in. Breathe out.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir
Havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola.
Не важно, сколько человек на тебя нападает. Важна твоя сила.
Hakkımızı yiye yiye doyamadılar. Canımızı alır ama derdi duymazlar. Şimdi sıra bizde anne zaman. İntikam, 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 intikam.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Bienvenidos a la cripta.
So awesome. Leave me alone. So awesome. Lol. So awesome. Leave me alone. So awesome. This is so lame.
No! Terrorists win. Cover me. Okay, let's go.
Dert başa vurdu ve gülmedim halen daha. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri. Ah, ay yorma. Erdem'i yansır taşı çatlatı, Nazım'ı Nazım'ı kalp çağırmadı tütünü çakmaya. Taşladı kabusu baştan sızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.